Merhaba arkadaşlar, hepiniz satranç dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde savunmanın kaldırılması taktiği üzerinde çalışacağız. Satrançta saldırdığınız nokta kadar, saldırdığınız taş kadar onu savunan taş da değerlidir. Bunu örnekler üzerinde göreceğiz. Bakalım nasıl bir taktik saldırı öğreneceğiz. Hemen ilk örnek üzerinde dersimize başlayalım. Karşınızdaki konumu incelerken önce taşlar eşit mi değil mi diye kontrol etmemiz gerek. Beyazların iki kalesine siyahların iki kalesi olduğunu, beyazların iki hafif taşı, iki fili, siyahların da iki hafif taşı, atı ve fili olduğunu görüyoruz. Ve iki tarafında altışar piyonu olduğunu görüyoruz. Taşlar eşit. Satranç oyununda taş dengesi son derece önemlidir. Bir piyon bile geriye düşmek dengeleri ciddi anlamda bozar. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi taşlarımızın saldırı kurduğu, saldırıda bulunduğu noktaları inceleyelim. Örneğin filimiz çapraz boyunca ilerleyip F7 piyonuna bir saldırı düzenliyor. Fakat bu saldırıyı, bakın bu saldırıyı siyahlar hangi taşlarıyla koruyor? Kalesiyle koruyor, şahıyla koruyor. Yani bir saldırıya karşı iki koruma var. Demek ki bu taşlardan biri bu noktayı korumaktan uzaklaşabilir. Örneğin kale hareket edebilir. Şahın koruması çünkü yeterli. Başka ne var? Bakın fil, beyazların fili siyahların atına saldırıyor. Bu atı kim koruyor? Piyon koruyor. Piyon koruyor. Demek ki piyonun görevi var. Piyon hareket ederse bu at korumasız kalacak. Taşlar arasındaki bu bağları görmeniz gerekiyor. Bunu da tekrar işaretleyelim. Burada bir bağ var. Şimdi bir saldırı noktası daha var beyazlar için. O da kale file saldırıyor. Fili hangi taş koruyor? Arkadaşlar fili de koruyan taş at. Bakın taşlar arasında bağlar var. Bütün okları böyle çizersek, saldıran taşlar, koruyan taşları işaretlersek aslında sizin satranç oynarken taşlar arasındaki bu saldıran ve koruyan taşlar arasındaki bağları görmeniz ve bununla da kalmayıp oyun boyunca takip etmeniz gerekiyor. Çünkü bu bağlardan biri koparsa saldırı noktanızı ele geçirebilirsiniz. Şimdi biz de bunu yapacağız. Nasıl yapacağız? Bakın kalemizin fili olan saldırısını gördük. Dedik ki bu fili at koruyor. Evet, at koruyor. Ama at da saldırı altında. Atı da piyon koruyor demiştik. Bakın burada bir taşlar arasında bir bağ var. Nasıl bir bağ var? Eğer biz fili koruyan atı yok edersek O taşı alırsak fil korumasız kalacak ve bunu nasıl başarabiliyoruz? Bakın fil koruyan taş olan, savunma taşı olan atı alıyor. 3 puan değerindeki taşı alıyor. Tabii ki siyahlar da piyonuyla çapraz giderek 3 puanlık taşı almalı ve bu alışverişten eşit çıkmalı. Fakat ne olmuş oldu? Fil artık at tarafından korunmuyor. Kale korumasız kalan fili düz giderek alabilir arkadaşlar. Bunu tekrar göstermek istiyorum. Bakın satranç oynarken saldırdığınız taş kadar onu koruyan taş da hedeftir. Bizim buradaki sloganımız ise şu arkadaşlar. Koruyan taşı yok et, ödülü hak et. Ne yapıyoruz? Koruyan taşı yok ediyoruz. Savunma taşını yok ediyoruz. Rakip onu alıyor ve saldırdığımız noktayı, saldırdığımız taşı hak ediyoruz arkadaşlar. Şimdi başka bir örnek üzerinde inceleyelim. Hemen taşları sayalım. Beyazların veziri 2 kalesi var. Siyahların da veziri 2 kalesi var. Beyazın bir hafif taşı fili, siyahların bir hafif taşı atı var. Ve beyazların 6 piyonuna siyahların da 6 piyonu var. Hemen saldırdığımız noktalara, saldırdığımız taşlara dikkat edeceğiz. Örneğin fil ata saldırıyor. Atı kim koruyor? Piyon koruyor. Piyonun görevi atı korumak. Kalkıp da piyonla bir hamle yaparsanız at korumasız kalır. Hangi taşınızın üzerinde hangi görev var bunun da takibini yapmanız gerekiyor. Başka ne var? Vezir vezire saldırıyor. Veziri kim koruyor? At koruyor. Demek ki biz burada ne gördük? Bakın veziri at koruyor. At da bir hedef. Koruyan taşla uğraş, ödülüne ulaş. Biz ne yapacağız? Önce fille koruyan taşı yani atı şah çekerek yok edeceğiz. Sonra da korumasız kalan veziri hak edeceğiz arkadaşlar. Bakın fil veziri koruyan atı çapraz boyunca ilerleyip alıyor. Bir de tabii şah çekiyor. Siyahlar bu fili almalı. Bu noktadan eşit çıkıyor. Eşit bir taş değişimi oluyor. Fakat bizim amacımız zaten veziri korumasız bırakmaktı. İkinci hamlemizde vezir veziri alarak büyük bir üstünlüğe ulaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi taşlar arasındaki bağlar son derece önemli. Saldırdığınız taş kadar onu koruyan taş da hedeftir. Koruyanı yok et, savunmayı yok et, ödülü hak et. Bir başka örnek. Bu sefer daha az sayıda taş var. Beyazın kalesine siyahın kalesi, beyazın filine siyahın atı var. Beyazların 5 piyonuna siyahların 4 piyonu var. Beyazlar bir piyon önde. Peki hangi taş nereye saldırıyor bakalım. Beyaz taş, beyaz kale piyona saldırıyor ama arkadan kale onu koruyor.
Beyaz kale siyah kaleye saldırıyor. Siyahların şahı onu koruyor. Beyazların şahı ata saldırıyor. Kale onu koruyor. Bakın taşlar arasındaki bağları bu şekilde görselleştirdiğiniz zaman, zihninizde canlandırdığınız zaman aslında hangi taşı yok edersem, hangi taşla uğraşırsam puanımı arttırırım, kazancımı arttırırım diye keşfedebilirsiniz. Biz de burada ne yapacağız sizce? Atı kazanabilmek için atı koruyan kaleyi kaldıracağız, oyundan çıkartacağız ve atı yakalayacağız. Bakın kale kaleyi alıyor, şah çekiyor, şah da kaleyi alıyor. Bu noktadaki değişim eşit değişim oldu. Beyazlar kale aldı, siyahlar kale aldı. Ama bir sorun var siyahlar için. Siyahların atı korumasız kaldı. Çünkü siyahın atını koruyan taş kaleydi. Kaleyi yok ettik. Ödülü, atı hak ettik arkadaşlar. Bir sonraki örnek. Bu örnekte de sadece bir kareyi, bir taşı koruyan taş olması gerekmiyor. Bir mat karesini de, önemli bir kareyi koruyan taşı da yok edebiliriz. Bakın şöyle. Bir önceki paylaşımımda size vezir fil işbirliği ile mat saldırılarını göstermiştim. Vezir fil işbirliği ile çapraz boyunca mat planlayabilirsiniz. Fakat çoğu zaman bir sorun vardır. Siyahların bu H7 karesini mat edeceğimiz kareyi kontrol eden bir atı vardır. Burada at savunma taşı. At olmasa beyazlar veziriyle, bakın veziriyle buraya gelir, H7 noktasına gelir ve mat ederdi arkadaşlar. Çünkü şah veziri alamaz. Beyazların fili veziri koruyor. Şahlar koruması olan taşları alamazdı. Taşları saymadan bu örneği incelemeye başladık. Vezire vezir, 2 kaleye 2 kale, 2 hafif taşa 2 hafif taş, 3, 5, 7 piyona 7 piyon. Taşlar eşitmiş demek ki. Beyazların vezir fil işbirliğiyle mat etme amacı var H7 karesinden, ama H7 karesinin bir savunanı var. Savunma taşı var. Ne yapacağız? Savunma taşını yok et, matı hak et yapacağız. O halde atı nasıl yok ederiz? Matı nasıl hak ederiz arkadaşlar? Çoğunuz bulmuştur. Fil çapraz boyunca gidip atı alır. Siyahlar bu atı alırsa mat olacak. Almazsa da hem at kaybetmiş olacak hem de fil devamında gider vezir alacak. Mesela vezir gitsin, fili alsın. Biz de savunmasız kalan H7 karesinden mat ederiz. Gördüğünüz gibi Saldırdığınız nokta illa taş olmayabilir. Saldırdığınız nokta bir mat karesi olabilir veya hedeflediğiniz önemli bir kare olabilir. O kareyi hangi taş savunuyorsa savunmayı kaldır, ödüle ulaş, hedeflediğin kareye ulaş. Bir başka örnek. Yine taşları sayalım. Vezir 2 kaleye, vezir 2 kale, iki tarafında birer atı, iki tarafında beşer piyonu olduğunu görüyorsunuz. Taşlar eşit. Fakat beyazlar taşlarını daha çalışkan karelere kullanmış, götürmüş. Bakın vezir ve at işbirliğiyle H7 karesinden bir mat planı var beyazların. Yani beyazlar vezirini H7 karesine geldiğinde şah çekerdi, mat edebilirdi. Çünkü siyahların şahı veziri alamaz. At koruması var. Fakat bir sorun var. Bu H7 mat karesini savunan bir taş var. Siyahların atı H7 karesinden mat etmeyi engelliyor. Ne yapacağız? Savunma taşını kaldıracağız. Mata ulaşacağız. Hemen bunu düşüneceksiniz. Yani ulaşmak istediğiniz hedefi, ele geçirmek istediğiniz kareyi ya da taşı kim savunuyorsa savunma taşını yok et, ödülünü hak et. Bu ödül bazen taş kazancı olur, bazen de mat olabilir arkadaşlar. Çoğunuz bulmuştur. Burada savunma taşını kale ile yok ediyoruz. Bakın değerli bir taşımızı, 5 puanlık bir taşımızı 3 puanlık bir taşla değişiyoruz. Siyahlar ister veziriyle alsın, ister piyonuyla alsın hiç fark etmez. Biz ne yapmış olduk? Savunma taşı olan atı kaldırdık, matı yaptırdık arkadaşlar. Bu da güzel bir örnek oldu. Şimdi sizlere iki farklı yöntem daha göstereceğim. Çünkü biz bu örneğe kadar savunma taşını yok ederek hedefe ulaşabileceğimizi çalıştık. Ama iki farklı yöntem daha var. Bunlara birer örnek vereceğim. Çünkü bunlar birazcık daha karmaşık gelebilir size. Şimdi bakın burada ne var? Vezir kaleye, vezir kale, file at, 6 piyona 6 piyon, taşlar eşit. Ama biz bakın rok yaptıktan sonra ne yapmışız? Buradaki güvenlik kapımızı, hava deliğini, acil çıkış kapısını açmışız. Ama siyahlar açmamış. Bu ne anlama geliyor? Siyahlar son yataydan koridor matı olabilir. Fakat bu koridor matını engelleyen bir kale var. Kale olmasaydı beyazlar kalesini dümdüz ilerletip E8 karesine gelebilir ve koridor matı yapardı. Çünkü şah çektiğinde şahın kaçacak yeri kalmazdı. Buradan bir hava deliği açık olmadığı için de şah kaçamazdı. Fakat bu matı engelleyen kim var? Kale var. Kale bu matı, bu yatayı kontrol ediyor. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın vezir de burada ata saldırıyor.
Atı kim koruyor? Yine kale koruyor. Kale aynı zamanda yatayı da koruyor. Yani buradaki mat karesini de koruyor. İşte bir taş birden fazla önemli göreve sahipse o taş tehlike altındadır. Çünkü aşırı yükleme olmuştur. Fazla yük üzerine binmiştir. Burada da bir taktik fırsat ortaya çıkıyor. Beyazlar sürpriz bir şekilde vezirini yatay boyunca ilerletip atı alıyor arkadaşlar. Evet, vezirini beyazlar feda ediyor. Satrançta buna taş fedası denir. Değerli bir taşı verirsiniz, feda edersiniz ama sonrasındaki hamle zinciri ile daha fazlasını elde edersiniz. Daha fazlasını kazanırsınız. Bazen taş kazancı olarak daha fazlasını kazanırsınız. Bazen de mat ederek oyunu kazanırsınız. Siyahlar bu veziri alırsa, beyazlar vezirini bedavadan vermedi aslında. Siyahlar kalesi ile veziri alırsa kale mat karesini kontrol etmekten uzaklaşmış olacak ve beyazlar da kalesiyle düz gidip E8'den mat edecek arkadaşlar. Çok güzel bir örnek bu. Peki buradaki yöntemin adı ne? Buradaki yöntemin adı arkadaşlar saptırmak. Saptırmak birazcık ileri düzey bir konudur. Ama yeri gelmişken bir örnek de olsa size göstermek istedim. Saptırmak demek bir taşı görevinden uzaklaştırmak demek. Tabii ki uzaklaştırabilmek için bir taş fedası yapmamız gerek. Yani taş fedası yoluyla önemli bir kareyi ya da önemli bir taşı koruyanı uzaklaştırıyorsun, matını yaptırıyorsun. O yüzden sloganımız da şöyle. Burada savunma taşını saptır, matı yaptır diyoruz. Savunma taşını vezir fedasıyla saptırıyoruz. Matımızı E8 karesinden yaptırıyoruz. Savunmanın kaldırılması 3 yönteme dayalıdır. 1. Savunmayı yok etmek. 2. Savunmayı saptırmak. 3. Savunma taşını kovalamak. İşte karşınızdaki örnekte bunu inceleyeceğiz. Beyazın iki kalesi, siyahların iki kalesi, beyazın iki hafif taşı, atı fili, siyahların iki hafif taşı, atı fili ve iki tarafında altışar piyonu olduğunu görüyorsunuz. Hemen saldırdığınız noktalar ve o noktaları, o taşları koruyan taşları arasındaki bağları, bağlantıları fark etmeniz gerekiyor. Bakın kale file saldırıyor. Peki fili kim koruyor? At koruyor. O zaman ne yapacağız? File başlattığımız bu saldırı kadar atla da uğraşacağız. Eğer atı yerinden edersek, atı yok edersek fili kazanırız arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Burada da üçüncü yöntem olan kovalamak. Yani ata bir piyon hamlesiyle çoğu zaman bir piyon hamlesiyle, yani daha değersiz bir taşla saldırırsınız. Atı kovalarsınız. At kaçmak zorunda çünkü kendinden daha değersiz bir taşın saldırısına maruz kaldı. At nereye kaçarsa kaçsın, fil korunmasız kalır ve fili kazanırız. Buradaki taktiğin sloganı ise savunma taşını kovala, ödülü yakala arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saldırdığımız taş kadar onu savunan taş da önemli bir saldırı hedefi aslında. Bu yüzden savunmaya yönelik 3 taktik saldırıyı unutmayacağız. Savunmanın kaldırılması 3 farklı şekilde karşımıza çıkıyor. Savunmayı yok et, ödülü hak et. Savunmayı saptır, ödülünü, puanını arttır ya da matı yaptır. Savunmayı kovala, ödülü yakala. Bu 3 yöntemi oyunlarınızda kullanmanız dileğiyle arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.